Şalom lekulam, herkese selamlar. Bu video serilerinde gerek Instagram'dan, YouTube'dan, mailden veya online dersler esnasında ortaya çıkan soruları değerlendirmeye gayret edeceğim. Bununla ilgili sizin de sorularınız olursa videonun altına yorum yazabilirsiniz veya açıklama kısmında zaten mail adresi de olacak. Oradan mailde iletebilirsiniz. Haliyle bu tip konulara değinirken konu bazen dil dışında tarihe de değebiliyor, daha farklı kültürel konulara da değinebiliyor. Bunlarla ilgili sorular sorabilirsiniz. Zira dilin gelişimi çok basit dinamikler üzerinden gelişmiyor. Bunun etrafında dinler şekillendi, kültürler şekillendi, savaşlar şekillendi, inanışlar şekillendi. Haliyle konu ister istemez dil biliminin dışına da çıkabiliyor. Daha da önemlisi aslında İbranice'yi dil bilimi çerçevesinde incelemek gerçekten mümkün değil. Çünkü bununla ilgili birçok araştırma yaptım ki halen de yapıyorum. Bizim bildiğimiz dil bilimiyle anlamak bu dili mümkün değil. Çünkü dilin gerçek dinamikleri, temelleri çok daha farklı özlere dayanmakta. Bu konuları zamanla daha da ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Ama bugün anlatmak istediğim konu şuydu. İbranice öğrenmeye başlayan arkadaşların ilk başta karşılaşmış olduğu sorunlardan bir tanesi şu. Bir harf neden her zaman aynı şekilde okunmuyor? Örneğin alef harfi bazen E, bazen A, bazen İ olarak okunabiliyor. Örneğin aba kelimesinde alef, bet, alef olarak yazıyoruz. Üç harften oluşuyor. Burada alef A diye okunuyor. Fakat ima kelimesine baktığımızda ise alef, mem, alef şeklinde yazılıyor. Burada ise İ olarak okunuyor. Yani ima diyoruz, anne diyoruz. Veya emet kelimesine baktığımızda alef, mem, tav harfleriyle yazılıyor. Yine üç harften oluşan bir kavram. Burada E olarak okunuyor. Neden bir harf sürekli olarak farklı yerlerde farklı şekillerde okunuyor? Bu çok ciddi bir sorunmuş gibi görünüyor. Fakat her zaman belirtmiş olduğum gibi bu dili kelime kelime öğren, öğrenebiliriz. Bunun dışında pek bir şansımız yok. Daha da önemlisi neden bir harf her zaman daha farklı şekillerde okunabiliyor? Elbette daha farklı örneklerimiz de var. Şin harfi bazen Ş, bazen S olarak okunur. H harfi bazen A sesini verir, bazen E sesini verir. Yud harfi bazen Y, bazen I olabilir. Bunların aslında gerçek nedenini incelediğimizde dikkat etmemiz gereken en baştaki şeyi belki gözden kaçırıyoruz. Herhangi bir dili öğrenirken, örneğin İngilizce öğrenirken harfleri A B C diye kodluyoruz veya Türkçe öğrenirken A B C diyoruz. Fakat İbranice'de dikkat ederseniz her harfin kendi bir adı var. Yani Alef diyoruz, Bet diyoruz, Gimel diyoruz, Dalet diyoruz.
Elbette her harfin neden bu şekilde kurgulandığı, taşımış olduğu sayısal değer ki bazen iki farklı sayısal değeri var, bazen değil aslında her zaman için iki tane farklı sayısal değeri var. Biz ilk etapta bir iki olarak görüyoruz ama arka planda taşımış oldukları daha farklı sayısal değerler var. Bunun dışında oluşan o grafik yapısı basit veya rastgele türetilmemiştir. Bununla ilgili zaten YouTube, YouTube'da Harflerin Sırrı diye bir seri serim vardı. Harflerin hikayeleri mi, sırrı mı tam hatırlamıyorum. Harflerin sırrı olsa gerek. Çünkü her harfin kendine has bir hikayesi var. Alif'in bu şekilde yazılması, Bet'in bu şekilde yazılması ta Tav harfine kadar. Hatta bu konu bazı kutsi metinlerde alegorik olarak da anlatılmıştır. Yani yaratıcı tüm oluşumu yaratmadan önce harfler onun huzuruna gelip yaratış, yaratılışı benimle başla diyor. Yani Alef harfi geliyor, sonra Bet harfi geliyor, Taf harfine gider. Bu bir hikaye. Hikayeden ziyade anlatıla, anlatılmak istenen çok daha farklı bir öz var. Başta belirttiğim gibi alegorik. Yani bir harfin ismin, isminin olması aslında bize neden farklı yerlerde, farklı şekillerde ses verdiğini biraz ipucunu veriyor. Bunu ben şöyle örneklendiriyorum. Bunu herhangi bir yerde okumadım. Bu sadece benim yapmış olduğum çıkarımım ve bana doğru geliyor. Bu da elbette bir benzetme. Yani tekrar edeyim, bunu dil bilimi çerçevesinde incelemek mümkün değil. Çünkü İbranice'nin kur, kurgulanma amacı çok daha farklı bir amaca dayanıyor. Şöyle örneklendiriyorum ben. Bir kadını annesinin yanına koyduğunuz zaman kızıdır. Veya kız kardeşinin yanına koyduğu zaman ablasıdır. Veya bir kadını eşinin yanına koyduğunuz zaman eştir. Çocuğunun yanına koyduğunuz zaman annedir. Ve bu örnekleri çoğaltabiliriz. Elbette aynı örneği bir erkek için de söyleyebiliriz. Bazen babadır, bazen abidir, bazen amcadır, bazen dededir, bazen evlattır. Burada kadın veya erkek değişmiyor. Konumlandığı yerden dolayı farklı bir şekilde isimlendiriyoruz. Ne kadın değişiyor ne de erkek değişiyor. Fakat bulunmuş olduğu konumdan dolayı ona farklı bir şekilde seslenmek zorunda kalıyoruz. Harflerin durumu da aynen böyle. Konumlandığı yere göre kendine has bir ses çıkarmak zorundadır. Ve bu ses çıkarma durumu son derece özel ve önemlidir. Bu yüzden kutsi metinler yazılırken her zaman noktalı yazılmıştır. Gerek Tanakh olsun veya Tanah'tan sonra yazılanlar olsun. Bu oradaki kelimeler her zaman oradaki bulunan harfler nikutlu deriz, yani noktalı. Bunun en büyük sebebi ve yegane sebebi doğru şekilde telaffuz edilmesidir. Çünkü bir kelimeyi doğru şekilde telaffuz etmek zorundayız. Aksi takdirde hem doğru okumamış oluruz hem de onun yaratmak zorunda olduğu etkiyi ortaya çıkartamamış oluruz.
Söylemiş olduğum şey belki çok delice gelebilir fakat tarihte gerçekten bunu uygulayanlar vardı. Demek istediğim şu, boş yerde herhangi bir yerde otururken bir insanın ibranice bir kelimeyi havaya attığı bilinir. Rastgele değil, belli bir amaç için o kelimeyi ağzından çıkarmak zorundadır. Çünkü onun yaratmış olduğu ses, ta, sesin tabiatlı bir karşılığı var. Dokunduğu bir yer var, işlediği ve etkilediği bir alan var. O yüzden herhangi bir kavramı dile getirirken, örneğin ima derken, anne derken, abadaki gibi ama diyemeyiz. Ona orada ima demek zorundayız. Çünkü anne kavramını dile getirirken alef i sesini vermek zorunda. Ve bu yüzden bunu bu şekilde okumak zorundayız. Burada bize en çok yardımcı olan ipucu gerçekten harflerin kendine has bir isminin olması. Alef diyoruz, Bet diyoruz, Gimel diyoruz ve bu böyle son harfe kadar gidiyor. Buradan anlatmaya çalıştığım şey şu. İbranice elbette kelime kelime öğrenebileceğimiz bir dil. Yani kelimelere aşina oldukça, alıştıkça doğru şekilde telaffuz ederiz ama telaffuzlar son derece önemli. Ve bu derslere yeni başlayan insanlar için gözlerinde bir korku veya bir engel olarak görünmemesini temenni ederim. En azından bunu tavsiye etmeye gayret ediyorum. Harflerin farklı kelimelerde farklı ses çıkarmasının sebebi oradaki işlevidir. Hem o harfin o, ke- o kelimedeki, o kavramdaki işlevi, ayrıca kelimenin kendi işlevi olduğu için doğru şekilde seslendirilmesi gerekir. Çünkü o sesin tabiatlı bir karşılığı var. Bunu ancak bu şekilde örneklendirebilirim. Kadın erkek örneğinde vermiş olduğum gibi elbette çok daha farklı örnekler de çıkartabiliriz ama temelde harflerin isimleri her yerde farklı şekillere bürünebilir. O yüzden farklı şekilde seslendirdiğimiz harfler var. Bir başka sunumda görüşmek üzere. Belirttiğim gibi sorularınız olursa konuyla ilgili, konunun etrafında da olabilir. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz veya mail olarak iletebilirsiniz. Ayrıca zaten Instagram adresini de orada göstereceğim, videoda göstereceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.